İletişim becerileri yolculuğumuza hoş geldin. Güzel bir yolculuk geçireceğimize inanıyorum. Eğer motivasyonumuzu koruyup güçlü ve sabırlı bir şekilde yolculuğumuzu tamamlar isek, varış istasyonumuzda bizi çok güzel bir hayat bekleyecek. Öncelikle iletişim becerisi nedir? Ne işimize yarayacak sana onu anlatmak istiyorum. Yaşamın temeli iletişimdir. İletişim becerilerinin güçlü olması, bireyin çevresinden gördüğü saygıya olumlu katkı yapar. Bu saygı, kişinin özgüvenini destekler. İletişim becerileri, kişinin insanlar üzerindeki etkilerini arttırarak ikna becerisine olumlu katkı sağlar. Bu eğitimde iletişim becerilerini beden dili ve sözlü iletişim olarak iki boyutta ele alacağız. Beden dilini vücut duruşu, göz teması, jestler ve mimikler başlıklarıyla, sözlü iletişim ise kelime telaffuzu, kelime vurgusu, ses tonu, cümle vurgusu başlıkları altında inceleyeceğiz. Hazırsan aşağıdaki ilk butonumuza dokun ve ilk istasyonumuzdan yolculuğumuza başlayalım.